Selam beyler. Bugün ne yapacağız? Bugün yepyeni bir video ile birlikte yepyeni bir oyun oynayacağız. Ne oynayacağız arkadaşlar? Stumble Guys. Stumble Guys'ta e, ya bir sürü oyunlar oynayacağız. Bir sürü haritalar gelecek. Önceki videoda Roblox oynamıştık. Bacaklarımızı kırıyorduk. Çok fenaydı. Aşağıdan da kanalımdan izleyebilirsiniz. O zaman hemen e, videoya başlayalım. Kanalıma da abone olun. Hadi o zaman oynayalım. Evet, şu anda oyunumuza başlamışızdır. Ekranda görüyorsunuz şu anda kral var. Şimdi aa dur bir dakika. Şurada ücretsiz ödül varmış. Ücretsiz çark. Çeviriyoruz şu anda. <clears throat> Ya çok güzel bir şey çıkmayacak sanırsam. Ee, tamam ama ben benim daha güzel şeyim var. O da bu. Ya istemiyorum. Neyse, ilk maçımıza başlıyoruz o zaman. Bu arada eğer elli like gelirse videoya ya da yüz olsun hadi, yüz like gelirse bu videoya Emin diye bir e, kankam var ve bir de Taha diye bir kankam var. Onunla birlikte takılırız. Yani Among Us oynarız belki. Aşağıdan like atın. E, beklemede kalın. Şimdi haritamız seçiliyor şu anda. İnşallah güzel bir şey gelir. Hadi şu gelsin ya. En sevdiğim o. Hadi ya gelsin. Ya tamam işte idare eder. Severim bunu da. Uzun uzun bekleyip durduk <laughs> harita için. Kral ya niye arkadan başlıyorum onu anlamıyorum. Hep arkadan başlarım ben zaten. Uy. Şöyle uçtum. Bak bu yöntem ben herkese öğrettiydim bir haritada. Sonra herkes bana yap, e, hep benim taklidimi yapıyorlardı. Şöyle uçtum. Zıpladım. Zıpladım. Şuradan da zıpladım. Tabi dikkat edeyim düşmeyeyim. Şuradan da zıpladım. Oğlum herkes de nasıl gidiyor ya? Ha, dur sona vardık. Shit. Oğlum hadi hadi. Bir de kalp atıyor ya. Bak ben de ne yaptım. Uy. <laughs> Kazandım. Şimdi bu ne ya? Kral mı lan bu? Değilmiş. Hadi bu da sona varmak üzere ama bitti. <laughs> Adam varamadı. Elendi maalesef. Ama neyse biz geçtik ya, ona bakalım biz.
on iki kişi kalmışız. Ya işte tam. Seçildi tabii, ben bunda az önceki gibi idare eder yani işte. Başladık. Koş. Zıpladım. Aha bak ben havaya uçurdu ya, eyvallah. Ama bana çok e, e, zamanımı harcıyor baksana. Gördüydünüz zaten. Ha, bazı kişiler yere uçuyordu. Deme güzel. Uçtum. Eyvah, bomba topları var, bana gelmez. Uy çok güzel. Ay, bomba topları bana gelemez. Evet. Şükür ki gelmedi. <gasps> Kafama geliyordu az daha. Uy, aha eyvah, buna gelmez olaydım. Tüh, buna gelmez olaydım ben. Eyvah, bu daha zor. Uy ama eğlenceli. Tüh, ben bunu yapmaz olaydım. <laughs> Niye bu tarafa geliyorsun ya Fatih o zaman? Ships. Ben şimdi naneyi yedim. Hayır ya hayır, oraya niye gidiyorsun ya? Aha bak, aha aha yöntem buldum işte. <laughs> Çok zekiyim. Einstein'ım ben. Neydi lan? Ben çok geride kaldım. üç kişi kazandı lan. Eyvah, dört olursa naneyi yedim. Lan ilk maçımızı kay kaybettik zaten. Kaybetmek istemiyordum, kaybettim işte. Aferin bana. Neyse hadi ya. Öf. Ele Elendim. Baksana şu şansa. Neyse. Ödüllerimi alayım şuradan. Ya tamam işte ya, ne alıyormuşum? Hiçbir şey daha. Aa durun lan, alabiliyorum. <gasps> Ben bunu almak istiyorum. Ya bir dakika. Ya bir dakika, bundan şey param yetiyor. Bak bundan iki tanem var bundan. Ya bunu neden alamıyorum? Ya şansa bak. Neyse kutuyu alayım bari. Bu çıktı. Tamam. Tamam, hiç bir şey de çıkmadı. Neyse. Ya şunu çok istiyordum var ya. Aman neyse, umurumda bile değil. Yakında alırım. Yine ücretsiz ödül diyor da yok değilmiş. Yine reklam izletecekler bize. Dan da da nay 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 nay.
Niye bu geldi? Ya niye sıradan bir haritalar geliyor ya? Daha güzel bir şeyler gelsin. Bir tane SpongeBob mu? Öyle bir harita varmış. Öyle bir şeyler duydum. O gelsin. Hayır hayır, çarpma çarpma. Oy. Oğlum Toyota Supra gibi lan. Oğlum aslında dur lan, eğlenceli bu. Lan oğlum bu nasıl değdi bana? Hayır hayır hayır, gelme gelme. Gelme kardeşim, gelme. Tamam. Hayır. Oğlum çok aşağıya düştüm ya. Vak vaktim geçti. Şey, aha bir kişi kazanmış ama dur kazanırım. Abicim sen bir... <laughs> Bak. Aha, aha ya ben de çarptım. No la policia. Kazandım, tamam, güzel. kırk beş saniyede yapmışsın. Oy. <laughs> Adamın düşüşüne de. Aa, ne ara on iki kişi gelmiş lan. Oğlum bunlar zaten çok hızlı. Kaybetmek istemiyorlar ki. Hiç şöyle böyle bir kişi duran yok. Herkes gitmek istiyor bitişe. Super Slide. Ya bu da sıradan işte ya. Bu da ya işte. Lan nasıl uçtum? Aha dur. Ya tüh tüh. Ya tüh, ne güzel birinci sıradan gidecekti. Hadi gidiyoruz. Uy uy uy. İstanbul. Ay shit. Shit, hayır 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 hayır. Nine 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 nine. Yenilmek istemiyorum. Çok geride kaldım. Çok geride kaldım. Hepsi şu direklerin yüzünden. <clears throat> Dur bir dakika. Kazanmak üzereyim. Evet yapacağım yapacağım yapacağım. Ya ya çekil ya abi. Ya oğlum şunların olmasaydı. Oğlum çabuk çabuk. Aa kaybettim. Kaybettim. Ya oğlum o son kişi ya, o son kişi. Alt tarafı o son kişi olmasaydı kazandıydım. Allah'ım inşallah. Bir de arkadaşlar ya, bir de en sevdiğim harita geldi. Şuna bak. Kabul etmiyorum ya. Neyse şu bir son maç daha oynayalım. Devam ederiz sonra. Arkadaşlar bir şey diyeceğim de. Ya bu sefer de en sevmediğim harita.
Niye bağlantı kesildi dedi. Ya şimdi üç saat yine mi bekleyeceğim ya? Daha önce bağlantı kesildi dedi. Sonra tekrardan oyuna girdim. Bak yine bu geldi. Allah aşkına ya. Niye bu geliyor ya? Bak ağlıyor. Ben de aynen onun gibiyim. Ama dur lan. En öndeyim lan. Oy tam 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 ben kazanırım abim ya. Baksana. Proyum ben. Bir de şu kaya olmasaydı var ya işim çok kolaydı. Oğlum şu... Aha, aha arkadan geldiler. Lan niye geliyorsunuz? Niye? Baba. Dur. Geç. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Lan, lan ships. Aa, neyse. Ya oğlum. Bir dakika bekle. Geç. Bekle. Geç. Bekle. Tamam. Ah bir dakika. dört kişi. altı, yedi. Tamam. Six, seven. altı, yedi derken yani o yüzden o aklıma geldiydi. Tamam on iki kişi kazandı. Yeee. Ayşe Speed gibi. Hadi kazandık kazandık. Devam et. Tamam çok güzel dans ettiniz. Hadi devam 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 ki. Bakalım inşallah sevdiğim bir şey gelir. Yes yes, bunu çok seviyorum ben. Bunu yeminle çok seviyorum. Ne yapacağım değil mi? Millet takip edeceğim. Hiç kendimi çok uğraştırmayacağım. Doğru doğru. Yanlış. Doğru. Oy oy bu biliyor. Bu Einstein. Oy o. Aha yanlışlıkla bas. Ya adam kendini intihar etti ya. Tüh. Hadi son bir tane. Aha tamam. Oy son anda fırladım. Tüh tam şu kadarcık kalan kişiler var ya. Ölen ya. Yazık oldu onlara da. Haydi final tur, bunu kazanmam lazım. Yeah. Lazerlerde kaç. <gasps> Bunu da çok seviyorum ha beyler. Ama bu ne? Eyvah. Ya hatırladım. Bir zaman bunu oynamıştım. Oğlum acayip zor lan bu ama. Tamam seviyorum ama zor. Ben burada kesin elenirim. Lazere değer ayvayı yer. Bak. Bak nasıl bir şey oğlum bu. Dur lan geçtim. Ama hiç kimse de lazer değmiyor ha. Oy. Oy şuradan geçtim.
Hayır, hayır. Oğlum bir de şu dinozor kazandı ya. Şuna bak. Ya nasıl olur ya? Ama çok zor ya. Dediydim. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Aşağıdan beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok çok seviyorum. O zaman hadi bye bye.